Herkese merhaba. Çayınızın yanına nefis bir kurabiye tarifimiz var. Mis gibiden elmas kurabiye tarifi. Derin bir kasenin içerisine oda sıcaklığında beklemiş margarini koyuyoruz. Üzerine pudra şekeri koyuyoruz. Margarinin oda sıcaklığında beklemiş olması önemli. Eğer buzdolabından çıkar çıkmaz margarini kullanırsanız o kurabiyeniz fırına girdiğinde yayılacaktır, hoş olmayacaktır. O yüzden mutlaka bu püf noktasına dikkat edin. Ardından kabartma tozunu, vanilya ilave edin. Yumurtayı kırın, kakao ekleyin ve un ilave edin. Ama unun tamamını bir seferde eklemeyin. Yavaş yavaş yoğururken yavaş yavaş ekleyin. İlk önce bir yarısını ekleyin unun, sonra yoğurmaya başlayın. Sonra yoğurdukça elinize yapışmayan, orta yumuşaklıkta, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olana kadar güzelce yoğurun. Hamuru iyi yoğurmalısınız. Eğer hamuru iyi yoğurmazsanız fırına girdiğinde o kurabiye yayılır, hoş olmaz. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin. Çünkü o margarinin hamura iyice geçmesi gerekiyor. O yüzden hem oda sıcaklığında olması iyi, önemli, hem de iyi yoğrulması. Ben aroma vermesi için portakal kabuğu rendesi kullandım. Siz arzu ederseniz limon da kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Her tarafını toz şekeri buluyoruz. Ve ortasını parmağımızla ya da benim yaptığım gibi bir aparatla, ben limon sıkacağın ucunu kullandım. Ya da bir şeyin kapağı da olabilir. Onun ortasını bastırıyoruz ve delikler oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi parmakla da yapabilirsiniz bunu. Yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz. Ama fırına koyduktan 10 dakika sonra fırından çıkarıp aynı aparatla yine o delikleri netleştirin. Eğer yapmazsanız onu kabaracaktır ve o çikolatayı koyacağınız yer için delik olmayacaktır. Buna dikkat edin. Pişen kurabiyeler soğuduktan sonra üzerlerine Nutella koyuyoruz ve sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.